Allah kulunu yalnız bırakmıyor hiçbir zaman. Sen yarını bir haber mi sandın diyor Galip ya, yoksa seni terk eder mi sandın? Allah vesilelerle bu dünya hayatını ikame eder, yürütür. O vesileleri biz kuldan biliriz, o kuldan bilmeyeceğiz. Cenab-ı Rabbül Alemin'den bileceğiz. Her şey yerli yerine koyar o. Biz mantıken düşünürüz, ya bu olur mu deriz. Bilmeyiz arka planını. O bilir. Eline, beline, diline sahip olacaksın. Onu yaptın mı bedavadan yaşarsın. Nasıl olduğunu anlamazsın bile. Böyle söylüyoruz. İnsanlar diyorlar ki hoca da konuşuyor. Bir denesinler bakalım. Diyecekler ki bedel ödemek gereken birçok bedeli ödemeyecekler. Nasıl olacak onu biz bilmeyiz. Merak da etmeyiz. Allah birilerini yollar, bir şey yapar. Ama yaptıkça göreceksiniz ki Cenab-ı Rabbül Alemin bir kulunu yolluyor. Hangi kulunu yolluyor ben bilmem. Ama yolluyor.